Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. E, bu e, önceki videolarımızda bacaklarını yaptık. Ayımızın kafasını yaptık. Bunu bir de kolunu yaptım ben. Şöyle bunları yaptık. Şimdi ayımızın burnunu yapacağız şöyle buraya. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Birbirimize destek olalım arkadaşlar. Şöyle şimdi sihirli halkamı yapacağım. Sihirli halkamla başlıyorum. altı tane içine sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şöyle çekiyorum. Kapatıyorum. Gıcırtı sesi çıktı gene ama kusura bakmayın. Ee, istemeden oluyor öyle şeyler. Gıcırtı sesinden rahatsız olanlar var. Önceki tığım öyleydi. Gıç gıç ediyordu. Ondan ben de rahatsız oldum gerçekten. Onu değiştirdim şimdi. Bu öyle yapmıyor. Bir çiftim. Şimdi ikisi üstüne bir çift çift yapıyorum. Bir ikinci çiftim. Üç çift. Dört, beş ve altıncı çiftim. Şöyle on iki tane sık iğnem oldu. Şimdi bir tek bir çift yapıyoruz. Üçüncü sıramızı. Bir tek ve bir çift. Bu sıramızı bu şekilde örelim. Bir tek bir çift. Bir tek bir çift. Maviş, sen de mi öreceksin kuzum? Maviş. Uy. on sekiz sık iğnemiz oldu. Tekrar devam ediyorum. Bir, iki tek. Aha maviş, maviş. İki tek, bir çift. Maviş, kuzum.
Bir, iki tek, bir çift. Maviş, ekranımı karıştırma ha. Mavişim, uy, çok meraklısın ha. Meraklım. Beşinci sıradayım. Bir, iki, üç tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum bu sıramı. Bir, iki, üç tek, bir çift. iki, dört, altı, yedi, sekizinci sıradayım şimdi. Son sıram burası. Artırmada son sıram. iki, üç, dört, beş, altı tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. Bu sıramızı da bu şekilde altı tek bir çift olarak tamamlayalım. Meraklım benim. Bak sen mi yapacaksın oğlum? He? Sen de mi öreceksin? Oy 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 oy. Meraklım benim. Uy. Pamuk o pamuk. Pek tatlıyım ben. Mübarek. Hadi bakalım. Uy. Oy oy oy. Hadi sen git, ben yapayım hadi. Hadi tatlım. Hadi bir tanem. Hadi sen git. Hadi kuzum. Oh, yirmi beş. <laughs> Hadi git sen hadi. Hadi bir tanem. Hadi ben öreyim bunu. Hadi git sen. Kuzum. Şimdi telefonumun tepesine de oturursun şimdi. Git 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 hadi. Uf, uf, uf. kırk sekiz sık iğnem oldu. Bunu şimdi dört sıra düz olarak örüyorum. Eksiltme artırma yapmadan. Artırmalardan sonra dört sıra ördüm. Şöyle burnunu yaptık. Şu ekleme yeri alt tarafına gelecek şekilde buradan burnunun siyah yerini yapacağım. Siyah ipimle.
Bu şekilde yapıyorum. Burası devamlı aynı yerden iğnemiz. Buralarda dolduracağız şimdi. Burada, buradan altındaki renk görünmeyene kadar bu şekilde yapıyoruz şöyle. Dolduruyoruz böyle. Şöyle e, burnunun siyah yerini yaptım. Burası şöyle üst, üst tarafta. Buradan hemen onun yanından aşağı indim. Buranın e, büyüklüğü fazla önemli değil. Şöyle kendi istediğiniz kadar e, düzgün şöyle e, gözünüze nasıl düzgün geliyorsa o şekilde şöyle yapalım arkadaşlar ağzımızı. Şuradan giriyorum ben şimdi. Şöyle baktığımda şurası. Ha, kuşum gene geldi. Kuşum bir tane. Uy, can kurban sana, can kurban sana. Oh. Oh, pek tatlıyım ben, pek. Şu aynı sırayı takip ediyoruz. Şöyle şuradan. Oy. Her şey yenmez kuzum. Her şeyi yemeye çalışma. Şöyle. Tığı sen al eline, sen yap. Oldu mu? He? Meraklım benim. Meraklım. Çok tatlısın sen. Bu şekilde Şöyle bir sıra yukarıdan yapmışım. Tamam, doğruymuş burası. Şimdi şurası orta noktası. Buradan bir, iki, üç, dört, beş. beş ile altının arasında ağzımızı bu şekilde, bunun büyüklüğü, bunu bana göre böyle e, bu kadar yaptım ben. Siz daha küçük yaparsınız. Yani bundan büyüğü olmaz da daha belki küçük de olabilir. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi tam buradan fazla sıkıp e, gerdirmeyelim. Şöyle tekrar aynı geriye battım. Şöyle şuradan aynı ipimi araya aldım. Bu şekilde sabitledim. Buraya geldim. Bunu da öyle yapıyorum. Şöyle ağzımızı bu şekilde yaptık. Böyle. Şuradan da şöyle yapıyorum. Burayı da aynı şekilde şöyle buradan düğümlüyorum. Bu şekilde burnumuzu yaptık. Bu şekilde şöyle e, burnumuzu yerleştiriyorum. İğneleyeceğim. Hemen gözümüzün en alt sırasının bir şöyle ikinci sırada bu burnun bitiş yeri. Şöyle buradan iğnemi taktım. İçi boş böyle daha güzel dikiliyor. İçi boş dikmeye çalışalım. Şöyle buradan dikip yukarıdan bu şekilde hemen ipimizin tam dibinden batıp biraz ileriden çıkıyorum. Şöyle tam hemen dibinden batıp hafif ileriden çıkıyorum.
Bu şekilde şöyle şuraya kadar dikelim. Arasına elyaf koyacağımız aralığı bırakalım. Bu şekilde içini doldurdum. Burnunu diktim. Kafasını şey yap. Şimdi kulaklarını yapacağız. Şöyle sihirli halkamızı yapalım. altı tane içine sık iğne yapıyoruz gene aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatıyorum. Hemen hemen her şeyi yaptıklarımızı bu şekilde yapıyoruz. Yuvarlak olarak yaptıklarımızı. altı sık iğnemi yaptım. Üstüne altı tane çift yapacağım şimdi. bir, bir çift, iki çift. Maviş. Eline vereceğim tığı şimdi. Sen yapacaksın. Kuzum, sen de tatlısın ya. Maviş. Hadi git. Bak bak bak. Engel oluyorsun bana. Mavişim, bir tanem. Oy çok tatlısın sen, biliyor musun? Oo. Hadi git. Hadi evine git sen, evine. Hadi. Oh, pamuk pamuk pamuk. Hadi evine git sen, evine git, hadi hadi. Hadi kuzum hadi. Maviş maviş hadi. Cici kuş cici kuş. Hadi git oğlum, hadi hadi hadi. Git git kuzum git. Oh, çok tatlısın çok. Çok tatlısın çok. Hadi. Bir, iki, üç. Üç çift yaptım. Dört çift. Beş çift.
beş ve altı çift. on iki tane sık iğnemiz var oldu. Tekrar bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift. Dördüncü sıramızı iki tek bir çift yapıyoruz. Beşinci sıramızı üç tek bir çift yapıyoruz. otuz sık iğnem oldu. Şöyle otuz sık iğnemi düz bir şekilde örüyorum. beş sıra öreceğim. Telefonumun üzerine çıktı, kapattı telefonumu. Maviş. Maviş. Çok bulaşıyorsun bana maviş. otuz sık iğnemi beş sıra ördüm. Burası sıra başım. Şöyle şunu alayım. Burada bir eksiltme yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne ördüm. Bir eksiltiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir eksiltme daha yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kalaycımız da geldi. dört tane eksiltme yaptık. Bugün herkes benimle uğraşıyor. Kalaycı geldi, kuşum öyle. Biraz önce oğlum geldi. Anne diye. Zor şart, şartlar altında çekim yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bu şekilde yaptım. Şimdi bunu ikisini bir kat böyle dört tane eksiltmiş oldum yani bir sırada. İkisini böyle katlayarak bir sıra örüyorum.
Şöyle kalaycı geldi hanım diyor bizim kalaycımız. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Aynı şekilde bir tane daha yapıyoruz kulağa.